Teraziler ve yükselen teraziler kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle on bir on yedi Kasım haftasını konuşacağız. Bunun öncesinde sizlere hemen küçük bir hatırlatma. Eğer kanalıma abone değilseniz lütfen kanalıma abone olup beni takip edin. Her türlü görüş ve önerinizi, çekmemi istediğiniz videolar konusunda da bilgi akışı için yorumlar yazabilirsiniz. Hadi şimdi ekranıma dönelim. Merhaba sevgili teraziler, ekranıma döndük. on bir on yedi Kasım haftasını konuşacağız şimdi sizlerle. Önümüzdeki üç hafta boyunca Venüs Oğlak Burcu'nda olacak. Çünkü e, saat on bir Kasım'da on bir yirmi bir yirmi beşte e, Venüs dördüncü evinize girecek. E, Venüs güzellikle, dekoratifle, dekorasyonla alakalı bir gezegen olarak, yani estetiği, uyumu, güzelliği getiren bir gezegen olarak dördüncü evinizde, yani ev, aile, yuva yaşantınıza dengeyi, huzuru, güzelliği getirmek istediğiniz bir zaman ciddi bir şekilde bazı dekoratif çalışmalar yapabilirsiniz. Evinizde bir şeyleri güzelleştirmek, daha aile içindeki ilişkilerde daha böyle ciddiyeti ele almanız gibi bazı durumlar söz konusu olabilir. Sevdiklerinizle beraber o ilişkilerinizi sağlamlaştırıcı somut hedefler peşinde koşan e, bazı e, durumlar yaşayabilirsiniz. Tabii Venüs zevk alınan, keyif alınan yeri de anlatır. Huzur bulunan yeri. Bu önümüzdeki üç hafta boyunca evinizi huzurlu bir yer haline getirmeye çalışabilirsiniz sevgili arkadaşlar. E, Merkür ile Satürn arasında bir kare açı gerçekleşiyor. Bu hafta içerisinde Merkür sizin üçüncü evinizde bazı kararlar alırken e, gecikmeler yaşayabilirsiniz. İfadeleriniz birazcık insanlara soğuk görünebilir veya siz kardeşlerinizle veya aranızdaki o iletişimlerinizde bazı gecikmeler, soğukluklar, mesafe koyma durumları ortaya çıkabilir. Komşularınızla da yakın çevrenizde de ilişkilerinizde, iletişimlerinizde e, birazcık beklemek gerektiğini görebilirsiniz. Sabretmeniz gerekebilir. İletişimsel açıdan karar verme olarak da zihinsel olarak e, birazcık beklemeniz, hemen karar vermemeniz gereken bir haftaya işaret etmekte. Çünkü Venüs e, ay düğümleriyle beraber bir e, açı içerisine giriyor, kare açı içerisine giriyor. Bu da ilişkilerde e, böyle birazcık beklemeli bir durum anlatıyor. Çünkü ne ileriye gidebiliyorsunuz, ne geri çıkabiliyorsunuz. Olduğunuz yerde sabit kalma enerjisini çalıştırmakta. Belki de evinizle de alakalı bir şeyleri önce durup bir düşünme, e, hemen kararı vermeme, aksiyona geçmek için en azından e, bir gün beklemenizi sizlere tavsiye ediyorum.
Özellikle Cuma'dan sonra yapacak olduğunuz değişimler daha uygun kaçacaktır sevgili arkadaşlar. Cuma'ya kadar bir şeyleri netleştirmek için çabalayabilirsiniz. Satürn direkt harekete geçiyor çünkü bir de Cuma günü Satürn'ün direkt harekete geçmesiyle birlikte sevgili arkadaşlar daha böyle e, o gündelik angarya işleri yapabilmek, çünkü altıncı ev angarya ile de alakalı bir evdir. Veya sağlık konularında, işlerinizde, çalışma alanlarınızda düzenleme getirebilecek olduğunuzda ifade etmekte. Ee, belki bir beceriyi kazanmak, işinizle de alakalı o pratik becerilerinizi ortaya koyma konusunda belki bazı sıkıntılar, aksaklıklar yaşıyordunuz. Satürn'ün direkt harekete geçmesiyle birlikte o gündelik rutinlerinizde daha planlı, istikrarlı ve programlı hareket edebileceğinizi işaret etmekte sevgili arkadaşlar. Yani e, özellikle mesela sağlık konusunda bir spora başlayacaksanız bir süredir sürüncemede kaldıysa bu sporu hafta sonu itibariyle başlayabilecek olan bir enerjiyle karşı karşıya kalabilirsiniz. Kararlarınızı dediğim gibi Merkür Satürn karesinden sonraya atmanız, e, Cuma itibariyle falan başlamanız daha yerinde olabilir. E, Boğa burcunda bir dolunay gerçekleşiyor arkadaşlar cumartesi günü. E, sizin bu değişimle dönüşümle alakalı oldukça yoğun bir vurgunun olduğu bir ev. iki sekiz aksında gerçekleşiyor bu tutulma. Boğa burcu tabii maddiyatla da alakalı. sekizinci evde maddiyatın farklı bir boyutuyla, müşterek kazanımlarla, müşterek borçlarla alakalı bir ev. Beklenmedik bazı e, borçları, borçların ortaya çıkması gibi durumlar söz konusu ve bunları kapatmayla da alakalı girişimleriniz olabilir. Tabii bu sekizinci evdeki Ay Uranüs kavuşumu etkili dolunayda. E, miras konuları, vergi, sigorta gibi konular, ölüm ve ötesi mirasla alakalı konular gündeme gelebilir. Belki ani bir aydınlanma yaşayabilirsiniz. Hayatın derin, o derinlik isteyen yoğun duygularının e, hissederek belki hayatınızda bir şeyleri kökten olarak değiştirmeye yönelik bir motivasyonla doğabilirsiniz veya e, değiştirdiyseniz o değişimlerin karşılığını almaya başlayabilirsiniz. Tabii Güneş ile Uranüs arasındaki bu karşıtlık açıda sizin maddi açıda yaşayabilecek olduğunuz bazı değişimleri işaret etmekte. Yani nedir arkadaşlar bu? Ee, Bir karar alma, maddi konularda sizden beklenmeyen veya bekleyemeyecek olduğunuz bazı aydınlanmalar yaşayabilirsiniz. Belki bir kemer sıkma politikası içerisine girebilirsiniz. E, kendinizi daha böyle güvenli hissedebilecek olduğunuz adımlar atabilirsiniz. E, işiniz belki bir zam alma e, ile alakalı bazı konuşmalar gerçekleştirebilirsiniz bu hafta içerisinde sevgili teraziler. Yani maddi konularda beklenmedik bazı dalgalanmalar söz konusu. Ee, özellikle e, pazar günü ani harcamalar söz konusu olabilir. Çünkü ikinci evde karşıt, bir de ay da burada e, Jüpiter'le e, kavuştuğu için böyle e, beklenmedik bazı giderler oluşabilir. E, fakat cesaretiniz, motivasyonunuz oldukça e, yerinde olmalı. Atacak olduğunuz adımlar sizi ilerleyen süreçte de e, etkileyecek bazı girişimlerde bulunacaksınız. Özellikle sosyal alanlarda bazı aktivitelere katılmak, sosyalleşmek, bazı grupların önderliğini yapmak, e, içine dahil olduğunuz ekiplerde çalışmak, efor harcamak da söz konusu. Yani bir şeyler yapılandırmaya çalışacaksınız sevgili teraziler. Benim sizlere aktaracak olduklarım bu haftalık bu kadar. Kendinize iyi bakın. İyi haftalar.